Batı Karadeniz bölgesi başta olmak üzere Türkiye'nin farklı noktalarındaki sulak alanlarda yaklaşık 2 yıldır çalışma yapan akademisyenler, kaybolma riski taşıyan endemik bitki türlerinin fakülte bünyesindeki herbaryumda kayıt altına alıyor. Bu bitki türleri daha sonra yine fakültede bilimsel çalışmalarda kullanılan botanik bahçede çoğaltılıyor. Akademisyenler çalışmalarla küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliğinin endemik bitkilerde ve doğal bitki örtüsünde değişimlere neden olduğunu tespit etti. Doğal faktörün yanı sıra sulak alanların turizme kazandırılması amacıyla yapılan açma, temizleme, genişletme çalışmalarının bitki türlerinin yok olmasına yol açtığını belirleyen bilim insanları, sulak alanlarının dirençli hale getirilmesi gerektiğini kaydediyor. Düzce Üniversitesi Orman Fakültesi Herbaryumu Küratörü Profesör Doktor Necmi Aksoy, sulak alanlarda ekolojik düzene göre hareket edilmesi gerektiğini söyledi. Kenar doldurması yapılmaması, su içerisindeki bitkilerin temizlenmemesi gerektiğini vurgulayan Aksoy şunları söyledi.
Küresel iklim değişikliğinde en hassas olan sulak alanlarımız burada kırmızı alarm veriyor. Avrupa'da çok sulak alanı işgal eden yeni bir işgalci türü tespit ettik. Ve bu çok prestijli bir dergide şu an, yani bu ayda basılacak. Bu bize şunu gösteriyor, hiç farkında olmadan bizim sulak alanlarımız yabancı bitkiler üzerine. Sadece biz bunu tespit ediyoruz çünkü biz botanikçiyiz. Bunun dışında diyelim ki başka işgalci bitkiler, mesela hiç bilinmeden dışarıya bir balık atılıyor. Dışarıdan örneğin siz kenar zonu kestiğiniz ya da kenar zonuna bir boşaltma yaptığınız zaman ya da öyle bir yapı yaptığınız zaman ya da sucul bitkileri, akvatik bitkileri temizlediğiniz zaman onun yerini kimin dolduracağını bilmiyoruz. Dolayısıyla bunun bilimle yapılması gerekiyor.
Düzce Üniversitesi Orman Fakültesi Orman Botaniği Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Neval Güneş Özkan da son yıllarda iklim değişikliğinin etkisiyle işgalci bitki türlerinin Türkiye'de birçok alana yerleştiğini kaydetti. Yabani işgalci bitkilerin doğal bitki örtüsünün yerini alma eğiliminde olduğuna dikkati çeken Özkan şunları söyledi.
Son yıllarda özellikle bu işgalci bitki dediğimiz bitkiler, işte iklim değişikliğinin de etkisiyle ülkemizde birçok alanda yerleşmiş durumda ve doğal bitki örtüsünün yerini alma eğiliminde bu bitkiler. Özellikle yüksek rekabetçi yetenekleri sayesinde doğal bitki örtüsünün yerini alıp onların yerine geçiyorlar ve dolayısıyla da hem biyolojik çeşitliliği tehdit ediyorlar hem de buna bağlı olarak faunayı da etkiliyorlar aslında. Yani bunlarla beslenen hayvan türlerini de etkilemiş oluyorlar dolayısıyla. Bu anlamda oldukça tehlikeli olabiliyorlar, tehlikeli boyutlara gelebiliyorlar. Bizler gibi araştırıcılar da bunları araştırıp bunlarla ilgili risk yönetim planlarını da çıkartarak gerekli önlemleri alma noktasında gerekli mercileri uyarmaya çalışıyoruz.